Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün 20 Aralık Cuma. Borsa İstanbul'da bist100 endeksi haftanın 4. işlem gününde %1.52 değer kaybederek günü 9765 puan seviyesinden tamamladı. Güne zayıf başlangıç yapan borsada kapanışa son bir saat kala satışlar sertleşirken kritik olan 9750 destek seviyesine kadar gerileme yaşandı. Yaşanan geri çekilme tüm alt endekslere yayılırken holdingler kaynaklı mali endeksteki %1.78'lik düşüş dikkat çekti. Küresel risk iştahındaki zayıf seyir Borsa İstanbul'da hissedilirken Avrupa ve Amerika borsaları günü düşüşle tamamladı. Hacimlerdeki zayıf seyir devam ederken dün ana endekste 70 milyar TL işlem hacmi gerçekleşti. Haftayı kapatırken son işlem gününde endekste yatay bir açılış bekliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre geçtiğimiz hafta toplam döviz rezervleri 4 milyar 92 milyon dolar artışla yeni bir rekor kırarak 163 milyar 482 milyon dolar seviyesine yükseldi. Yabancılar 13 Aralık haftasında 319 milyon dolarlık hisse alışı gerçekleştirirken 243 milyon dolarlık tahvil sattı. Asgari ücret toplantılarında 3. toplantıda da rakam belirlenemezken Türk İş asgari ücret taleplerinin 29.583 TL olduğunu iletti. İngiltere Merkez Bankası faizleri beklentiler doğrultusunda %4.75 seviyesinde sabit bıraktı. Haftayı sonlandırırken sabah saatlerinde yurt içinde tüketici güven endeksi rakamları takip edilecek. Öğleden sonra ise ABD kanadında kişisel tüketim harcamaları verileri piyasanın odağında olacak. Herkese iyi seanslar diliyoruz.